Bayanlar için kısa kollu dar elbise satılması caiz mi? Dışarıda giyilen türden elbiselerse caiz değil. Harama yardımcı olmaktır bu. Harama götüren haramdır. O onu, o dar pantolu giyecek, yolda insanları günaha sokacak. Gırıta gırıta yürüyecek yollarda. Erkekler baksın diye. Bütün derdi bundan ibaret. Ben bu kadınlara diyorum ki, zalim olmak ister misiniz? E istemezsiniz. Bir akrabama bir gün böyle sordum. Açık giyinen bir akrabama. Dedim sen zalim olmak ister misin? Yok dedi. Ama dedim sen bir zalimsin yani. Neden dedi? Dedim senin şu kıyafetinle sen erkeklerin bir kere psikolojisini alt üst ediyorsun. Sana bakan erkeğin bir kere manevi dünyası alt üst oluyor. O anda ne Allah kalıyor ne peygamber. Hepsi gidiyor aklından. Ve harama düşmemek için dişini sıkıyor. Sen zulmediyorsun. Bu zulümdür yani. Ayrıca günaha sokuyorsun, ahiretini de berbat ediyorsun adamın. Bu günah değil nedir yani bu? Zulüm değil nedir bu? Sen ona bir tokat vursan bu zulüm müdür? Zulümdür. E bu ondan daha beter. Keşke tokat vursan böyle yapmasan. Tokadın acısı beş dakika sonra geçer. Ama bu adamın manevi dünyası alt üst oluyor ve günaha giriyor. Sonra her hatırladığı zaman üzülüyor, belki ağlıyor. Bir türlü kendim hakim olamıyorum diyor. Dişini sıkıyor sıkıyor, dişi kırılacak adamın. Senin yüzünden bu zulüm değil nedir? Şimdi buna yardımcı olmak, dar pantollar satmak. Ha şimdi tabii kadın bunu kendi evinde, kocasının yanında giyebilir. Ha, o şekilde satsa, öyle öyle kadınlara satsa bir şey olmaz. Diyelim ki mesela tesettür giyim satan bir mağaza, zaten oraya gelenler böyle örtülü kadınlar. O öyle bir pantol alsa bile mutlaka kendi evinde giyecektir. Kocasının yanında bir şey olmaz yani. O satabilir ama bu diğer mağazalar, bunlar belli ki onlardan alanlar nasıl insanlar olduğu belli. On zaten zaten kıyafetinden belli yani, onu alacak yine öyle giyecek yani, sokakta giyecek onu. Bu harama yardımcı, yardımcı olmaktır ve caiz değildir yani.